Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün resim yarışması yapıyoruz. Alkış. Arkadaşlar, resim yarışmasında bana eşlik etmesi için kuzenim Sema ve kardeşim Zehra olacak. Beraber resim yarışması yapacağız. Arkadaşlar, burada size ben kendi kameramdan göstereceğim. Başka kameradan da onların çizimlerini göreceksiniz. Çizeceğimiz resim bu. Beraber karar verdik. Çok güzel olacak. Başlayalım mı? Yerleştirdim, hemen başlayalım. Resmimize başlamak için ilk başta arkadaşlar şu tableti şöyle koyalım. Daha net siz de görebilirsiniz hemen. Şöyle. Yapalım, siz daha net görün. Hepimiz daha net görelim. Hem siz de görebilirsiniz. Arkadaşlar, ilk başta şu karakterimizin, yani şuradaki karakterimizin kafatasını ve gövdesini yapacağız. Hazırsanız hemen orayı yapalım. Şuradan başlayacağız direkt. Çünkü arkadaşlar defterimiz biraz küçük olduğu için şöylemesine hemen yapalım şöyle. Tabii şuradan birazcık daha büyük olacak. Yani yanak kısmı. Sonra arkadaşlar bu mesela şu sert kısımlarını, yani uç olmuş kısımlarını silip tekrardan şöyle yapacağız. Gördüğünüz üzere yanağımız hazır oluyor bu şekilde. En son zaten siyah keçeli kalemle üstüne geçeceğiz ve boyayacağız. Arkadaşlar göz kısmından sonra şöyle çaprazlama bir şekilde yapıyoruz. Ama arkadaşlar buraya Patrick'in yüz hattı gelecek. Arkadaşlar Patrick'in yüz hattını hemen şöyle yapalım. Şurada iki tane gözü olacak arkadaşlar. Gözleri için böyle bir yere ayarlayalım. Zaten şu an ölçülü yapıyorum arkadaşlar. Yani ölçülerini alıyorum. En son düzenleme yapacağım. Şimdi arkadaşlar şuraya Patrick. Ağız için bir yer daha yapacağız. Şöyle. Göz hattı şöyle olacak. Sonra arkadaşlar burada ağız geçecek. En son şöyle bir çene olacak. Şöyle mesela de ağız kısmı şurada bitecek. Gördüğünüz üzere hemen hattımız belli oluyor. Çok kolay aslında bu tür çizimler. Sonra arkadaşlar şurada bir karakterimiz var. Göz karakterimiz. Hemen o göz karakterimizi de hemen ölçülerini yapalım. En son düzenleme ve silme kısmına geçeceğiz. En son da ASMR şeklinde rahatlatıcı bir boyama yapacağız. Ya da yani normal boyama da olur, fark etmez. Patrick'imizi arkadaşlar şuradan şu karakterimizi içinden geçireceğiz. Yani Patrick şu ağzıyla beraber şurada ağzı bitecek. Şurada bitecek. Bakın nereye çıldırtmayın ha. Yorumlara lütfen yorum atın yani nasıl olmuş. Puanlayın ya da zaten puanlamayı size soracağız ya da biz de yorum yapacağız. Buraya kadar gelmiş ki arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar karakterimizin gözünü yaptık. Şuradan itibaren şurada görünen mesela şu sünger babamızı şuradan itibaren şu göz karakterimizde pastayın altından itibaren yapıyoruz. Şurada yeşil karakterimizin boşluğu olacak. Sonra bu yeşil karakterimizi şurada mavilik kalacak şekilde orayı da şu ikinci gözünden geçiriyoruz. Geçirip şurayı yapıyoruz. Arkadaşlar ondan sonra şu karakterimizin iki gözünü yapalım hemencecik. Şurada bitecek o karakterimizin gözü. Çünkü ağız kısmı var. Hemen şurada bitecek. Gözünü birazcık eğim vereceğiz. Şöyle. İlk gözümüzü hallediyoruz. İlk gözümüz zaten birazcık eğimli oldu. Şuradan gördüğünüz üzere burası eğim verdik. Çünkü ilk gözü yani buradan daraltılmış şekilde gidiyor. Şu ilk gözünü bitirdik. İkinci gözünü ise arkadaşlar mesela yani şuradan geçerken şurada yani şu eğilirken arkadaşlar buradan bunun üstünden geçiyor ikinci gözümüz ama bitişik olacak. Çok az bitişik ve bunlar bitişik olacak yine aynı şekil. Şöylemesine yapalım. Ondan sonra arkadaşlar bu gövdeyi hallettikten sonra şu sert kısımları yani uç kısımlarını şöylemesine bükülmüş şekle getiriyoruz. Gördüğünüz üzere böylece gözün yani bir oval kısmını yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şurayı eşitlememişiz mesela. Burasının eşitlenmesi gerekiyor ki karakterimizin asıl vücudu ortaya çıksın. Arkadaşlar bu karakterimizle zaten şu karakterimiz iç içe girmiş gibi yani. Hemen onu da yapalım. O diğer karakterimizi. Diğer karakterimizin kol gibi bir şeyi var arkadaşlar. O kol gibi bir şeyi ne hemen çizelim şöylemesine. Zaten şurada sünger bobumuz da var. Ama arkadaşlar kol fazla büyük olmaması gerekiyor. Çünkü defterimiz küçük yani. Evet şöyle. Hemen şöyle kol arkadaşlar. Kolumuz da bitiyor yani zaten bir bükümlü kısmı var arkadaşlar kolumuzun şöylemesine. Şurayı da zaten arkadaşlar ölçüyü aldık yani. Nereye yapacağımızı onu bulduk. O yüzden buraya da hemen eğim veriyoruz kol yani şöyle yapmış gibi. Arkadaşlar yüz kısmı da şu yeşil göz canavarımızın ilk gözü büyük yani şuraya kadar falan olacak. O yüzden arkadaşlar şuradan yani şu kıskanç yani şu el tarafından işte arkadaşlar el diyelim direkt biz ona. El tarafından şu göz tarafına yani şuraya şu karakterimize kadar kafasını yapıyoruz arkadaşlar gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bu ilk ölçüleri aldık. Gördüğünüz üzere şu gözümüz yani şu karakterimizin gözü birazcık daha burada olması gerekiyor. Çünkü buraya Sünger Bob'un yüzü gelecek. Hemen onu ayarlayalım. Orada bir hata oldu. Olsun. Zaten ölçülerini almamız önemli olan burada. Hem ölçüleri de almış olduk, görmüş olduk.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ölçülerini aldık derken yani göz şuradan başlayacak. Şuradan. Yani burayla yapışık gibi olacak. Yani şuradan bir eğim vereceğiz arkadaşlar. Eğimden sonra şöylemesine gidecek. Burada da gözümüz şöyle inceden kalına doğru büyüyecek. Yani şöylemesine olacak. Burada zaten arkadaşlar şu ikinci karakterimizin yüz hattı şöyle geldi. Evet, şöyle geldi. Yani şuradan eğimli bir şekilde geldi. Yani şöylemesine gelmesi lazım. Hemen orayı da silelim. Daha düz olsun ölçülerimizle beraber. Evet, bu karakterimizin de gözü çok güzel oldu. Buraya bir çik olması lazım normalde ama bir çik yapmasak da olur. Zaten önemli olan karakter çizimimiz. Vücudunu çizdikten sonra ikinci göz için şuradan bir eğim vermiş. Hemen o eğimi de yapalım. O eğimin ucundan, yani şu ucundan diğer ucuna kadar ince bir çizgi yapmış. O çizgiyi de hemen çekelim. Böylece ölçülerini çok güzel bir şekilde almış olacağız. Evet arkadaşlar, ölçülerini aldık. Ölçüleri bitti. Sadece arkadaşlar şu karakterimizin göz kısmını da hemen yapalım. Zaten göz kısmını yaptık ama bu karakterimiz hemen hemen bitmiş olacak. Geldik arkadaşlar. Bu karakterimizi yine aynı karakterler gitmemiz lazım arkadaşlar. Şöylemesine. Evet. Şurayı da silelim. Arkadaşlar bu karakterimizin ağız kısmında ise şu kenardan şuraya kadar bir ölçü almamız gerekiyor. Hemen ölçüyü aldık zaten. Şöylemesine çevirip şöylemesine tekrardan bu ortadan bir çizgi çekeceğiz. Bu karakterimiz için. Zaten orayı siyah kalemle geçeceğiz. 1, 2, 3. 3 tane eşit boyutta çizgi çektik arkadaşlar. Pek belirli olmayan. Sonra 1, 2, 3 ve 4. 4 tane çizgi çektik arkadaşlar. Ama burada küçük bir çizgi bırakıyoruz. Burayı tekrar silip eğimliden hafif yukarıymış gibi çiziyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bu karakterimiz bitti. İlk karakterimiz bitti. Evet. Arkadaşlar şimdi ikinci karakterimiz olarak şurayı tamamlayalım bence. Zaten arkadaşlar şurada bir eğim vermiştik bu karakterimizin eline. <laughs> Buna biz el diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir eğim vermiştik. Bu eğimi şuradan, yani bu parmağıymış gibi düşünelim. Bu parmağı bükülmüş gibi bir eğim vermemiz gerekiyor ki gerçekçi, yani şu parmak bükülme şey gibi olsun. Yani bu karakterimizin eli olarak düşünelim kısacası burayı.
Sen yine ne oldu? He. Evet arkadaşlar, zaten devam ediyoruz. Arkadaşlar yani bu karakterimizi eli olarak düşünelim. Direkt şuradan şöylemesine şu iki gözlü karakterimiz zaten bununla bitişik olacak. Yani ölçüsünü almıştık ya. Burası aslında şu çizgi burada bitecek. Bu karakterimizin gözü şu karakterimizin kafasına gelecek. Yani şurayı sileceğiz ikinciyi ölçülerini aldığımız yere. O gözü şuradan şöylemesine alacağız. Şöyle bir çizim yapacağız. İki gözlü olduğu için diğer gözünü şuradan, yani şu Patrick'in şurasından çıkıyormuş gibi yapacağız. Yani şurada bir boşluk olacak arkadaşlar. Bu boşluk zaten şurada göz hemen inceltelim. Şurası mavi boşluk olan yer. Orayı yapacağız arkadaşlar. Şuraya ikinci gözü. Şuraya ise mavi olacak yani. Burada da Patrick içinden geçiyormuş gibi oldu zaten. Patrick'imizi hemen şöyle düzeltelim. <clears throat> Arkadaşlar bu karakterimizde ise zaten elini hallettik bu karakterimizin. Hemen şöylemesini yapalım elini. Eli tamam. Şimdi geri kaldı şu kafası. Kafa kısmını buradan çıkıyormuş gibi yapsak. Yani tam bir kafa ölçüsü yapmış oluyoruz. Hemen yapalım orayı. Şöyle düzeltelim. Şöylemesine yaptık mıdır? Şurayı da zaten büyüteceğiz. Şöylemesine gelecek. Yani ilk gözü büyük. Burada da zaten gördüğümüz üzere ilk gözü biraz büyük. İkinci gözü daha küçük. Burada arkadaşlar şöyle noktaları yapalım hemen. Evet. Noktalarına devam edelim. Eşit düzeyde noktalarını yapmaya çalışıyorum. Noktaların arasındaki boşluk çok fazla oldu. Hemen düzeltelim. Zaten ölçü burada önemli olan ölçü almak, noktalarımızın ölçüsünü belli olmak. Arkadaşlar resimlerde hiçbir zaman yani belki başarabilirsiniz ama yani ilk ölçüyü almadan tam yapamazsınız o istediğiniz ölçüleri. O yüzden denemekten zarar gelmez deyip her ölçüde deneyeceksiniz. Şöyle. Bakın tam şimdi ölçülü oldu. Daha güzel ve hoş bir görüntü oldu. Arkadaşlar orayı yaptıktan sonra hemen dedik. Şurada zaten arkadaşlar ölçülerini yaptık. Şurayı da yaptık mı hemen şu beyin kısmına geçelim. Şuradan şöylemesine bir çizgi var. Gördüğünüz gibi o çizgiyi düz yapmak zorunda değiliz ama şurası birazcık kenarda olacak. Bakın yine ölçülerini aldık. Yine sağlam aldık işimizi. Şöylemesine bir ölçü aldık. Sonra bu böylemesine gidecek. Ama burayı çok kıvırtmayacağız. Eğer çok kıvırırsak yamulur.
Evet, düzelttik. Sonra indirdik. Arkadaşlar oradan sonra hemen gözünü yapalım. Şuranın göz tarafını. Göz tarafını burası kare olacak şekilde yapıyoruz. Şöylemesine. Şurayı bir tık büyütüyoruz. Yani yamuk olduğu için. Yamuk olduğu için derken daha büyük olduğu için. Ondan sonra şurayı da şöylemesine yapıyoruz. Ondan sonra şöylemesine yaptıktan sonra iç kısmını yapıyoruz hemencecik gözünü. Zaten boyama kısmını da yapacağız orayı. Bu karakterimizin de göz kısmı bitti arkadaşlar. Zaten çok güzel oldu bu karakterimiz de. Hemencecik diğer karakterimize geçelim. Siz de benimle yaparsanız eğer çok güzel bir şey ortaya çıkacaktır eminim ki. Şu karakterimizin iç göz kısmını yapacağız. Burası siyah olacak. Burası da siyah olacak zaten. Ya bu yeşil karakterimiz de bitti. Arkadaşlar ortadaki en önemli karakterimiz Sünger Bob. Sünger Bob'un iki gözü şu Patrick ile şu karakterimiz arasında. İlk arkadaşlar Sünger Bob'u halledelim. Şurada zaten Sünger Bob'un bir lekesi diyelim biz ona. Lekesi var. Lekesini çizelim. Burası turuncu olacak. Ağzı şuradan başlayacak. Yani şu karakterimizin gözünden başlayacak şöylemesine. Şurada yani şuradan eğilecek. Şuradan başlayacak. Şöylemesine. Şöylemesine. Burada eğilecek. Ondan sonra şu şöylemesine gidecek. Gördüğünüz üzere ne kadar güzel oldu burası da. Sonra şurayı şöyle yapalım. Diş kısmı şöyle. Diş kısmını da hallettik. Diş kısmını bir tık dışarıya yaparsak çok güzel olur. Şurası da. İki diş kısmını da hallettik Sünger Bob'un arkadaşlar. Hızlı hızlı hepsini yapıyoruz. Bence çok hızlı oluyor. <laughs> Şöylemesine. Arkadaşlar buraya kadar geldiğiniz için bir alkışlayalım. Arkadaşlar hemen şu burun kısmını da yani hemen şuradan eğimli bir şekilde şurayı şöylemesine, şurayı da şöylemesine halledelim. Şu burun kısmını buradan çıkıyor yapalım. Şurada gözüyle bitiyor şeklinde. Sünger Bob'umuz şu ortada olacak. Gözü de şöylemesine yani şuradan buraya kadar bir yuvarlak, düz yuvarlak olacak şekilde ya da birazcık elips şekline benzeyecek şekilde yaptıktan sonra şuradan yani şu burunun şuradan birleşmiş haliyle bir oval çizelim. Yani elips şeklinde yine aynı şekil. Şu burun bitiş noktasına kadar ama bunu getirelim. Yani şuradan şöylemesini çıkacak şekilde yapalım bu sefer bunu.
Şöylemesine. Yani şurasını görmeyeceğiz. Şura yok. <clears throat> Ondan sonra şu göz bebeğini tam ortasına olacak şekilde ya da birazcık eğim verebilirsiniz eğer şaşı yapmak istiyorsanız. Sonra ortasına bir göz bebeği daha çiziyoruz. Yani şöylemesine bir göz bebeği daha olacak Sünger Bob'umuzun. O göz bebeği siyah, kenarları da mavi olacak, renkli. Hemen Sünger Bob'umuzun kaşını çizelim. Kaşı şöyle, ilk kaşı şöylemesine, ikinci kaşı da şöylemesine. Diğer gözümüzün kaşına geçtiğimizde ise şöylemesine bir kaşı olacak. Ve Patrick'in şurasına gelmiş gibi bir kaşımız olacak. Sünger Bob'umuzu da bitirdik. Zaten o renklendirdiğimizde daha belli olacak Sünger Bob olduğu. Sünger Bob'umuzu hatta şurada bile bitirebiliriz. Ama şurada bitirelim Sünger Bob'umuzu. Evet. Şurayı silelim. Daha güzel görünsün. Evet. Sünger Bob'umuzu da bitirdik. Hemen şu kahverengi karakterimize geçelim. Bu kahverengi karakterimiz işte defterin bir ucundan, yani defterimizin bir ucundan başlıyormuş gibi bir görüntü sağlanmasını sağlayacağız burada. Önemli olan bu. Yani o aşağıdaki karakterlere bakıyormuş gibi. Yani şuraya da göz bebeğimiz olacak. Zaten yani şu kısımda da beyazlık olacak arkadaşlar. O beyazlığı zaten boyama şeyinde kısmında göstereceğiz. Şöyle mesela. Diğer gözümüzü ise şuradan zaten kaşı olacak arkadaşlar. Kaşı, kirpiği. Şuradan şuraya kadar bir gözü olacak. Yani aşağı bakıyormuş gibi. Burası yine siyah olacak. Arkadaşlar bu burnumuz ise şu. Yani şuradan bir ölçü alalım. Şuradan da bir ölçü alalım. Şöylemesine eğimli bir şekilde, eğik bir şekilde olacak. Ucuna doğru sivrileştirip şöylemesine yapacağız. Sonra buradan gelip şöylemesine bir ağzını yapacağız. Aşağı bakıyormuş gibi olacak. Ama burası bir tık daha gözüyle şurasının hizası şeklinde olacak ve burayı şöylemesine birleştireceğiz. Yani şu ilk çizdiğimiz yer ölçü yeri orası olmayacak, görünmeyecek arkadaşlar hiçbir şekilde. Orayı zaten düzelteceğiz. Dediğim gibi buralar ölçüydü sadece. Arkadaşlar orayı yaptıktan sonra Patrick'i şöyle mesela düzelteceğiz. Arkadaşlar Sünger Bob'tan sonra sadece Patrick'imiz kaldı. Hemencik Patrick'imizi yapalım. Sonra düzeltme kısmına geçelim. Arkadaşlar Patrick'i hemen şöyle gözünü düzeltelim. Dışarı doğru, içe doğru. Diğer gözünü dışa doğru, dışa doğru birazcık elips. Sonra içe doğru birazcık daha oval hale getiriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ağız kısmını tam eğim veriyoruz. Bakın burası çok önemli. Ağız kısmını tam eğim veriyoruz arkadaşlar. Sonra şurayı dümdüz yaptıktan sonra tam dümdüz burayı birazcık daha eğimli hale getiriyoruz. Yani şu çene kısmı gibi düşünmek istiyorum. Yani çene kısmı gibi düşünelim.
Arkadaşlar burada dil kısmını çok önemli. Dil kısmı mesela hemen şurası ağız kısmı zaten. Dil kısmını şuradan bir kalpmiş gibi geçiriyoruz. Sonra burayı da şöylemesine geçiriyoruz. Gördüğünüz üzere Patrick'imizi de bitiriyoruz. Son kez şöyle göz bebeğini yapalım. Ve Patrick'imiz de bitti. Evet arkadaşlar, bu benimki. Kendiminki. Yani Yap ve Çiz kanalının sahibininki. Bu kardeşiminki. Şöyle gösterelim iyice. Bu da kuzeniminki arkadaşlar. Şöyle. Sizce hangisi daha güzel arkadaşlar? Kararı verin. Tekrardan göstereyim arkadaşlar şöyle. Sema, senin düşüncelerin neler?
Ya benim düşüncem seninki tabii ki de. Çünkü kanal sahibi olarak sadece biz zaten Zela'yla çekelim diye, seyircilerimiz eğlensin diye zaten yaptık bunu. Yani kendimden böyle bir şey bekliyor muydum? Hayır, beklemiyordum ama ellerine sağlık senin de.
Herkesin ellerine sağlık arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben bunu ayrı bir boyama videosu çekeceğim. Tekrar şuma renklendirme, düzeltme, yani bunun gibi yapma arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşürüz.